Arkadaşlar merhaba. Şimdi karşımızda beşinci sınıf birinci dönem birinci yazılı ile ilgili büyük harflerin kullanımıyla alakalı örnek bir sınav sorusu var. Gelin birlikte bakalım. Bu metinde büyük harflerin yanlış kullanıldığı kelimeleri bulunuz ve bu kelimelerin doğrusunu yazınız demiş. Metnimize bakıyorum. İbn Sina günümüzden çok uzun yıllar önce Özbekistan büyük harfle yazılması gerekiyor değil mi? Evet. Sınırları içinde bulunan Buhara şehrinde, evet özel bir isim, şehrinde doğdu. Babası oğlunun iyi bir eğitim almasını istedi ve ona matematik, felsefe, hukuk, tıp gibi birçok bilim dalında ders aldırdı. İbn Sina küçük yaşlarda Kur'an-ı Kerim'i ezberledi. Hafızası çok güçlüydü ve zekası herkesi şaşırtıyordu. Bu önemli bilim insanının tanıtılması için ülkemizde ilk olarak on beş Ağustos bin dokuz yüz seksen üç belirli tarih belirten aylar, yıllar, günler büyük yazılır. O yüzden on beş Ağustos bin dokuz yüz seksen üç şeklinde olacak. İbn Sina haftası etkinlikleri yapılmaya başlamıştır. Sorumuz bu kadar.